Karekök Yayınları A Y T Matematik kitabından bir parabol sorusu çözeceğiz. Şimdi aşağıdaki ifadeleri vermiş. Bu sorular işte doğru mu yanlış mı diyor. üç tane benim öncülüm var. X kare artı dört x artı dört parabolünün tepe noktası yatay eksen üzerindedir diyor. Şimdi bir kere tepe noktası nasıl buluyorduk hemen hatırlayalım. Tepe noktası R K idi. R'yi eksi B bölü iki A'dan, K'yı da R'yi bulduktan sonra fonksiyonda yerine yazıyorduk. Peki bu A'lar B'ler neler? Şimdi x karenin önündeki katsayı A'dır. Önündeki katsayı B'dir. Sabit sayımız da C'dir. Mesela şu aşağıdakine geçmeyelim hemen. Hemen şu birinciyi halledelim. Birincinin R'sini bulursak R eşittir eksi B bölü iki A'dan eksi dört bölü ikiden eksi iki. Şimdi f eksi ikiyi bulacağım ben. X gördüğüm her yere eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin karesi artı dört çarpı eksi iki artı dört. dört artı kaç yaptı orası? Pardon, eksi sekiz yapacak orası. Eksi sekiz artı dörtten sıfır. Demek ki noktam benim eksi ikiye sıfır noktası. Yani şurada bir şey. Ne diyor? Yatay eksen üzerindedir diyor. Doğru. Şimdi aşağıdaki fonksiyona gelirsek orası biraz biçimsizlenmiş. Yani tam bizim istediğimiz gibi yazılmamış. Onu ben böyle sırayla yazmak istiyorum. Eksi x kare. X'li bir terim yok. Artı sıfır çarpı x artı on beş diyorum. Şimdi bir kere x'li terimin önündeki katsayı sıfırsa kesinlikle yatay eksen, pardon düşey eksen üzerindedir diyoruz. Hiç bunu incelemeye bile gerek yok. Birinci bölgededir diyor. Bakalım hemen üçüncü ifadeye. R eşittir eksi dedim. Bunun B'si eksi dört. A'sı da bir olduğu için iki diyorum. Eksi ile eksiyi çarptım artı oldu. R'si iki. F ikiye bakalım. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı üçten dört eksi sekiz artı üçten kaç çıktı arkadaşlar? Eksi bir. ikiye eksi bir noktası. ikiye eksi bir noktası koordinat sisteminde neredir arkadaşlar? Burası iki, burası eksi bir. Bakın dördüncü bölgede. Bu yanlış. Doğru, doğru, yanlış. B seçeneği. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.